Marshmallow severim. Ne kadar lezzetli olduklarını kelimelerle bile anlatamam. Ah evet. Bu marshmallowlarla süsleyeceğim pastanın ne kadar lezzetli olacağını hayal bile edemiyorum. İçimden bir ses bunun unutulmaz olacağını söylüyor. Son bir dokunuş kaldı. Vay canına.
Vay be Austin, sende gerçek bir kale var. Ben de en sevdiğim poke çubuklarını aldım.
Ben de acı biber. Bana neden böyle davranıyorsunuz?
Ben Poki'nin sayesinde sıradan bir pastayı en gerçek lezzetli bir kirpiye dönüştürebilirim. Şuna bakın, ne kadar tatlı.